Büyük etkisi olan Büyük Lefter'i bize yakışan bir şekilde buraya acımızı paylaşmaya gelen herkesle hep beraber ona layık bir şekilde buradan uğurlayıp Büyükada'da kabristanına kadar eşlik edeceğiz. Buraya geldiğiniz için hepinize hem camiamız hem de Büyük Kaptan'ın ailesi adına tek tek teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Buraya acımızı paylaşmaya gelen herkese teşekkür ediyoruz. Rakip taraftarları, formaları giyen arkadaşlar da var. Hepinize teşekkür ediyoruz. Camiamıza yakışan bir şekilde lütfen Lefter'i buradan hep beraber uğurluyoruz. İyi ki varsınız. Teşekkür ederiz.
Fenerbahçeli futbolcular Emre Belözoğlu, Gökhan Gönül ilk sırada olmak üzere Lefter Küçükandonyadis'in naaşını Şükrü Saracoğlu çimlerine çıkartıyorlar son kez. Evet. Fenerbahçeli futbolcular Lefter Küçükandonyadis'in naaşını Şükrü Saracoğlu çimleri üzerine taşıdılar ve tribünden görüntüler geliyor. Taraftarlar, futbol severler alkışlarla Lefter Küçükandonyadis'i son yolculuğuna uğurlamak üzere Şükrü Saracoğlu stadındalar. Bütün futbolcular şu anda Lefter Küçükandonyadis'in naaşı başında.